Oyun hamurlarımı üç ayrı gruba ayırıyorum. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. Üç
Devam et.
artı üç artı üç artı İş, üç artı üç artı üç artı üç eşittir on iki. Ee, oyun hamurlarımı dörderli gruba ayıracağım.
Hayır.
Dört, birinci grup, ikinci grup,
Şunu düzeltelim.
grup,
Şunu düzeltelim. Evet. Şunu düzeltelim.
üç, üçüncü,
Şu, şunları aşağıya doğru düzeltelim. Düzgün olsun.
üçüncü grup.
Evet. Evet. O artımız fazla.
Evet, şunları yakınlaştıralım.
Yakınlaştı.
Sonuç yine on iki. dört artı dört artı dört eşittir on iki.